Kur'an mahluktur fitnesinden sonra El-İmam Ahmed İbn Hanbel'e ders vermek yasaklanmıştı. O arada Endelüs alimlerinden ve en büyük hadis müsned kitabının sahibi olan Baki İbn Mahled Bağdat'a geldi. Tabi o zaman da kendisi ilim talebesi, ilim talep etmek için Bağdat'a gelmişti. Fitneden ve Ahmed İbn Hanbel'in başına gelenlerden habersizdi. Bağdat'a geldiğinde tabi kendisi İmam Ahmed İbn Hanbel'i görüp ondan ilim almak istediği için Eyne Ebu Abdillah? Ahmed İbn Hanbel'i kastederek Ebu Abdillah nerededir diye sormaya başladı. Elhasıl ona evini gösterdiler ve İmam Ahmed İbn Hanbel'in kapısına gitti. Baki İbn Mahled. Kâle taraktu aleyhi'l bâbe ve kultu ene talibu ilmin eteytu minel mağrib. Kendisi şöyle diyor. Ahmed İbn Hanbel'in kapısını vurdum ve şöyle dedim. Ben Mağrib'ten gelen bir ilim talebesiyim. Ahmed İbn Hanbel ona şöyle cevap verdi. Min Afrikiya, Mağrib derken Afrika'dan mı geliyorsun? Yani Afrika'yı mı kastediyorsun diye ona sordu. Tabi o zaman da Afrika, Tunus, Cezayir, Fas, Libya ülkeleri için kullanılırdı. Baki İbn Mahled İmam Ahmed İbn Hanbel'e şöyle dedi. Hayır, oradan da uzak bir yerden geliyorum. Biz o beldelere gitmek için denizi geçiyoruz. Ben Endelüs'ten geldim. İmam Ahmed ona şöyle der. Merhaben bike mâzâ turid. Hoş gelmişsin. Ne istersin benden? Niye geldin kapıma? Baki İbn Mahled ona şöyle cevap verdi. Vallahi ma eteytu illa liâhuzel ilme anke. Vallahi ilimden başka bir şey için gelmedim. Senden ilim öğrenmek için geldim. İmam Ahmed ona şöyle cevap verir. لَعَلَّكَ سَمِعْتَ مَا عَلَيَّ مِنْ اَنِّي لَا أُحَدِّث. Benim üzerime konulan yasağı duymuşsundur. Yani benim ders vermem, hadis tahdis etmem yasaklanmıştır. Bunu herhalde duymuşsundur. Baki İbn Mahled ısrar ederek İmam Ahmed İbn Hanbel'e şöyle dedi. وَلَكِنِّي أُرِيدُ الْحَدِيثَ وَحْدِي. Lakin ben genel ders yapmanı istemiyorum. Sadece bana tahdis etmeni istiyorum. Özellikle bana, sadece bana tahdis etmeni istiyorum. Hadisleri aktarmanı istiyorum, öğretmeni istiyorum. Baki İbn Mahled İmam Ahmed İbn Hanbel'e böyle deyince Ahmed İbn Hanbel kabul eder ve ona şöyle der. Bişartin alla teclis fi halakatil ilmi vel hadis. Tamam, sana tahdis edeceğim, ilim öğreteceğim. Lakin bir şartla. Mescitlerde hiçbir ilim ve hadis halakalarına oturmayacaksın. Neden? İmam Ahmed İbn Hanbel böyle bir şeyi neden söylemişti? Neden söylemiş olabilirdi? Halifenin askerleri tarafından Baki İbn Mahled'in bir ilim talebesi olduğu anlaşılmasın diye halakalara oturmasını ne yapmıştı? İmam Ahmed İbn Hanbel yasaklamıştı. Oturmayacaksın. Yani senin bir ilim talebesi olduğunu anlamamaları gerekir. Tabi Baki İbn Mahled şartı kabul ederek şöyle dedi. Leke meşteratte. Şartını kabul ediyorum. Lakin ne yapmam gerekir? Ne yapayım? Yani nasıl davranacağız? İlmi nasıl öğreneceğim? Deyince İmam Ahmed İbn Hanbel ona şöyle dedi. İ'tini kulle yevmin ala hey'eti sâilin thumme truqil bab. Fe izâ kharajtu a'taytuke khubzen ve ma'al khubzi hadîthun ev ahadîth.
İmam Ahmed İbn Hanbel Baki İbn Mahled'e şöyle dedi. Bana her gün geleceksin. Lakin dilenci şeklinde geleceksin. Dilenci heyetinde geleceksin. Kapıma vuracaksın. Ve ben sana bir ekmekle beraber bir tane hadis veya birkaç tane hadis vereceğim. Sen onları yazıp ezberleyip öğreneceksin. Ve böylelikle benim sana öğreteceğim ilmi öğreneceksin. Baki İbn Mahled uzun bir müddet ilmi böyle talep etti. Subhanallah. Kendisi şöyle diyor. Dilencinin giydiği gibi giyerdim. İmam Ahmed İbn Hanbel'in kapısına gelir. El ecru ra'akumullah. El ecru ra'akumullah derdim ve İmam Ahmed İbn Hanbel bana vaat ettiği gibi ne yapardı? Ekmek verirdi, bir tane ekmek verirdi ve ekmekle beraber bir tane veya birkaç tane hadis verirdi. Baki İbn Mahled böyle bir durumda subhanallah, yani günler boyunca, haftalar, aylar boyunca, hatta seneler boyunca ilmi böyle talep etti. İlmi böyle talep etti. Fitnenin sahibi olan halife ölüp de yerine diğer halife geçtiğinde İmam Ahmed İbn Hanbel'e hadis nakletme, tahdis etme izni yeniden verildi. İmam Ahmed İbn Hanbel mescitte ders verdiğinde Baki İbn Mahled'i gördüğünde şöyle derdi. Hâzâ yasduku aleyhi en yekûne tâlibu ilmin. Hâzâ yasduku aleyhi ennehu tâlibu ilm. İşte bu Baki İbn Mahled ilim talebesi diyebileceğimiz bir öğrencidir. Yani hakkıyla ilim talep eden bir öğrencidir, bir ilim talebesidir. Tabi bir müddet sonra Merida Bakiyyun fezarahu Ahmed. Baki İbn Mahled hastalanmıştır ve Ahmed İbn Hanbel onun ziyaretine gelmiştir ve ona nasihat babından şöyle demiştir. İyi dinle. Ya Baki, fekadnâke fezurnâk. Ey Baki, seni göremeyince ziyaretine gelmek istedik. Seni göremeyince ziyaretine gelmek istedik. Ya Baki, inne eyyâmes sıhha la sakame fîhâ ve inne eyyâmes sikam la sıhhate fîhâ. A'lâkallahu ilel âfiye ve mesaha anke biyemînihi eşşâfiye. Ya Baki, sıhhat günlerinde hastalık yoktur. Hastalık günlerinde ise sıhhat yoktur. Yani ona şunu demek istiyor. Ya Baki, sıhhatlıyken bu ilmi talep et ve talebinde gayret et. Çünkü hastalanınca sıhhatlıyken yaptığın ve yapabildiğin hiçbir şeyi yapamazsın. Sıhhatlıyken yaptığın ve yapabildiğin her şeyi hastalandıktan sonra yapamazsın ya Baki. Dolayısıyla sıhhatlıyken gayret et, çaba sarf et, öğren, ezberle, bu yolda mücadele et. Çünkü hastalandıktan sonra sıhhatli iken yaptığın hiçbir şeyi yapamazsın. A'lâkallahu ilel âfiye ve mesaha anke biyemînihi şâfiye. Allah sana şifa versin ya Baki dedikten sonra İmam Ahmed İbn Hanbel orayı ne yapmıştır? Terk etmiştir. Oradan ayrılmıştır. وَالطُّلَّابُ حَوْلَهُ يَكْتُبُونَ. Öğrenciler ise imamın etrafında olanları yazmışlardır. Allah subhanehu ve teala onlara rahmet eylesin. Yani bu kıssadan şunu demek istiyorum. Sıhhatliyken elinden geleni yap. İlmi öğren. Bu yolda gayret et. Davet et. Çaba sarf et. Çünkü hastalanırsan durum farklı olur. Hastalanırsan, bu dünyanın meşguliyetleriyle meşgul olursan, başına bazı imtihanlar gelir ise önceden yaptığın hiçbir şeyi yapamazsın. Dolayısıyla hastalanmadan önce, dünya meşguliyetleriyle meşgul olmadan önce, yorulmadan önce, sıhhatliyken elinden gelen her şeyi yap. İlmi öğren, bu yolda gayret, davet et, çaba sarf et, mücadeleci ol. Mücadeleci ol ki Allah Subhanahu ve Teala sana ilminden bir nasip versin.